Her şey senden geldi sana dönüyor. Ee, YouTube'da Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu yetmiş beş otuz altıya abone olun. Ee, veya bu videomun altında abone ol yazıyor. Ona tıklayın, abone olun. Her videoyu yüklediğimde YouTube'a düşer düşmez sayfanıza da düşüyor. Her şey senden gelir sana dönüyor. Ben bunu müzikli okuyayım. Ses teli müziğe el vermediği için ayak vereyim, besteciler beste yapsın. Sözler hoşsa e, sanatçılar da okusun diye. Akıl almaz nice alem, akıl almaz nice alem yarattın. Akıl almaz nice alem yarattın. Can senin canlar hakka feda olsun. Can senin, can senin canlar hakka feda olsun. Bir daha yeniden değişik bir halde okuyayım. Her şey senden, akıl almaz nice alem yarattın. Nice alem yarattın. Can senin canlar hakka feda olsun. Sonum dönecek Allah Rabbimsin. Sonum dönecek Allah'a Rabbimsin. Sonum dönecek Allah'a Rabbimsin. Allah'a sonum Allah'a dönecek Rabbimsin. Bunu yer değiştireyim. Sonum Allah'a yok. Neyse. Sonum dönecek Allah'a Rabbimsin. Sonum dönecek Allah'a Rabbimsin. Her şey senden geldi sana dönüyor. Her şey senden geldi sana dönüyor. Kötüden kötülükten hep sığındım. Kötüden kötülükten hep sığındım. Kötüden kötülükten hep sığındım. Dünya kulağım, duyan kulağımdır ağlar gözlerim. Duyan kulağımdır ağlar gözlerim. Duyan kulağım ağlar gözlerim. Duyan kulağımdır ağlar gözlerim.
Aşkın bana gerek, yanmak isterim. Her şey senden geldi, sana dönüyor. Her şey senden geldi, sana dönüyor. Gökçeoğlu yazar canı gönülden. Gökçeoğlu yazar canı gönülden. Yürekten kaparım seni severim. Yürekten taparım seni severim. İsmin ile içim hoş olur ruhum. Her şey senden geldi, sana dönüyor. Her şey senden geldi, sana dönüyor. Bu videomun altında abone ola tıklayın. Abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor.